Buyurun Serpil Hanım, ayağınız nasıl oldu efendim?
Vallahi kırık ayak nasıl olursa öyle oldu hayatım. Ay.
Ah, Kemal Bey, ben balınızı unutmuştum da getirdim.
Sağ olasın Meryem. La balsız kaymak da var ya, bordosuz maviye benziyor.
Yeme Kemal'im.
Niye la? İçine bir şey mi düştü?
Hayır bir şey düşmedi ama içinde organik olmayan bazı maddeler varmış. Bir makalede okudum. O yüzden bal yemiyoruz canım.
Ya Serpil buna bir şey olmaz. Ben bunu memleketten getirdim ya.
Şey e, Kemal Bey, sizin bal bitti. E, bunu Şükrü marketten aldı.
Ya daha geçen hafta geldi bu balın, nasıl biter?
Ah, bilmiyorum Kemal Bey.
Bitmiş canım.
Bal yemiyorum. Övdüm cennete gidiyorum adeta. Hmm. Hmm.
Şükrü sen ne yaptın?
Eh, ya içim kıyılmıştı, bal yiyeyim dedim biraz.
Sen biraz mı yedin? Bütün kavanozu yedin, bu biraz mı oldu?
Vallahi yemedim. Yağ gibi kaydı boğazımdan.
Şükrü sen ne yaptın ya? Bu Kemal Bey'in köyden özel olarak getirdiği baldı ya. Var ya bu bal kuyumcu tezgahlarında satılıyor. Sen bir servet yedin, servet düşmanı.
Kuyumcuda mı satılıyormuş? Yok daha neler. Kız düğünlerde gelinlere beş kavanoz taksınlar artık bundan sonra. <laughs>
Aman Şükrü ya, ben şimdi ne diyeceğim sorarlarsa ya. Bütün hepsini yemişim bitirmişsin ya.
Hiç haberleri olmaz. Hiç uyanmazlar. Bak. Meryem. Kız gözüme çok güzel göründün kız. Hafif kilo mu aldın sen, ne oldu kız?
Ya yürü git Şükrü Allah aşkına ya.
Ulan hafif kilo mu aldın, ne oldu sen ya?
Şey Kemal Bey yenmiş galiba.
Ya bu kadar bali ayı olsa yiyemez kızım ya.
Bizim Şükrü ayısı yer efendim, yer.
Hayatım yenmiş bitmiş, uzatma artık.
Ee, afiyet olsun size.
Sağ ol canım.
Ee, ne yapacak Serpil? Memleketten bal gelene kadar kahvaltı etmeyecek mi şimdi?
Hayatım edeceğiz de bildiğimiz, güvendiğimiz, inandığımız markalardan yiyeceğiz. Bunları yemeyeceğiz tabii. Ayrıca bir alternatif çözüm ürettim ben. Bundan sonra sütümüz gibi balımızı da kendimiz üretiyoruz.
Heh.
Aa, ay annişkocuğum yani Nurhan olsaydı ancak böyle bir cümle kurardı.
Rüyam, sabah sabah Nurhan deyip benim sinirimi tepeye çıkarttırma.
Evet, hayatım, evet. Bugün kovanlar geliyor.
Kovan mı?
Evet, kovan geliyor. Bal üreteceğiz.
Serpil, ben seni akışına bıraktım artık. Nasıl akacaksan öyle ak. Rüyam, nerededir o biricik?
Um, sabah çok erken çıktı babişkocuğum. Nurhan'la buluşacakmış.
Tövbe tövbe. Daha karga balini yemeden öyle mi?
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.